Selam, hoş geldin. Ben bu videoyu basın toplantısı olduğu için çekmiştim. Fakat son dakika iptal oldu. Ben de dedim ki madem iptal oldu bari gezeyim buraları dedim. Küçük bir hayvanat bahçesi var buranın. Şunu da söyleyeyim. Bu hayvanların bir kısmı yurt dışından kaçak getirilirken yakalanmış, bir kısmı da rehabilite edilmek için toplanılmış hayvanlar yani. Burada Ivesi koyunuyla <laughs> bakışıyoruz. Bence o overthink yapıyor ama olsun. Bu arada videoyu durdurup özelliklerini okuyabilirsin. Sonra utanıyor onu çektiğim için. Kıyamam, çok tatlı. Yani koyunların yanında mısır eşeği var. Çok alakalı, birbiriyle çok uyumlu ikili. Neyse. Bence bu bu arada albino. Sonra kendini köpek zanneden bir eşek var. <laughs> Tipe bak, karnını açıp duruyor ya. Karnını gıdıklasam ne yapabilirsin acaba? Eşekten sonra atın yanına gittim. Çok masum bakıyor, kıyamam ya. Emu deve kuşu var. O da sağdan sola gidip duruyordu. Canı sıkıldı herhalde. Ay bu deve kuşu çok güzeldi yakından. Sonra My Little Pony atı görüyorum. Kendine müzisyenle karşılaştım ama sanırım overthink yapıyordu. Hiç selam bile vermedi. Çok ayıp, çok kırıldım. Bu da hindiydi sanırım. Bu hayvan var ya bu hayvan. Birçok insandan daha zeki. Bu da kanatlarını açsın diye bekledim ama açmadı. Ay ben bu kuştan çok korktum. Bir ara yalan yok. Üstüme fırlayacak sandım ama çok güzel gözleri var. Neyse, video bu kadardı. Takip edip beğenip kaydetmeyi ve yorum yapmayı unutma. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.